Selamlar dostlarım, yepyeni bir Terra Tech serisiyle karşınızdayım. Şimdi şaşıracaksınız neden bu kanalda böyle bir video var. Çok ani bir kararla Çizik C D kanalına geri döndüm arkadaşlar. Tabii ki de ismini değiştirerek bununla ilgili bir açıklama videosu paylaşacağım. Ama şimdilik serimize ufaktan başlayalım. Ee, bu kanala uzun zamandan beri video atmamıştım. Atacağım ilk videolardan biri tabii ki Terra Tech olsun istedim. Çünkü yorumları okuduğumda çok fazla kişinin hep Terra Tech serisi çekmemi istediğini gördüm. Yani özellikle yorumlarda hep bunlar yazıyordu çoğunlukla. O yüzden artık kayıtsız kalmamak gerekti. Hatta daha sonrasında yeni açtığım kanalda da artık bu yorumları da görmeye başladım. Ki e, yeni kanalı bırakmamın birkaç sebebi var. Onu tabi ayrıyetten bir videoda daha güzel bir şekilde açıklayacağım. Genel olarak anlatacağım. Ama şimdi ufaktan serimize başlayalım. Uzun zamandan beri Terra Tech oynamamıştım. Oyuna güncelleme geldi gelmedi ne geldi bilmiyorum. Az önce çok garip bir cümle kurdum. Ne, ne kurduğumu ben bile anlamadım şu an. Hadi bakalım. Küçük aracımız yere iniş yaptı. Sağ sol şeklinde tabii ki yönetebiliyoruz yine. Klasik ya, bunları hiç değiştirmemişler cidden. Hala her zamanki gibi aracımızı hep bu şekildeydi zaten. Yine de değiştirmemişler, bu şekilde kalmış. Of oğlum var ya, bir yandan özlemişim şu oyunu ya. Çünkü bayağı uzun zaman oldu. Hem serisini yap, yapma konusunda olsun hem de yeni videos, yeni güncellemelerden sonra hiç oynamadım. Ki nereden baksanız belki bir sene belki iki sene önce bunun serisini yapmıştım. Bu arada şunun haberini de vereyim dostlar. İlla ki duymuşsunuzdur. Ee, yakın zamanda Dying Light iki çıkacak. Ve Dying Light ikinin videosunu bu kanalda göreceksiniz inşallah. Dying Light iki çok beklediğim bir oyun. Sevilen bir oyun. Her ne kadar ben biraz Dying Light'ın ilk oyununu geç oynamış olsam da ikinci oyunu kesinlikle güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada ilk oyunun videosunu ben diğer kanalda çekmiştim. Fakat o kanal şu an gizli. O kanala gidip o videoları izleyemezsiniz. Geber oğlum. Lan bloğa vurma, bloğa vurma. Blok lazım bize. Arkadan vur ha, arkadan vur. Lan bloğunu patlattık. Neyse bundan alacağım bir şey yok herhalde ya. Neyse kalsın bu şekilde. Bundan alacağım bir şey yok. Silahları da kırmışız mübarek. Şimdi güneş paneli görevini yapalım. Güneş panelinden sonra yanlış hatırlamıyorsam pil görevi vardı. Pil görevini de hallederiz.
Aha. Bizim can topumuz da geldi. Bu arada e, herhangi bir konu hakkında bir sorunuz olursa yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Yani oyunla ilgili olur, Terra Tech'le ilgili olur, İleride yapabileceğimiz şeylerle ilgili olur. Veya ne bileyim bir tavsiyeniz olursa o da çok güzel bir yorum olur benim için. Yani arka taraf çok ağırlaştı ama şu arkadaki lastik sanırım tutuyor ya. Çok da sıkıntı yaratmaz gibi geliyor. Aa, şurada bir şey var. Sanırım bu görevi biliyorum abi. Ama şimdilik gitmeyeceğim. Radara gidelim çünkü... Lan lan bana... Heh, bu taraftan vur. Arka taraf çok ağır geliyor ya. Hadi be oğlum patla. Ha. Oh be sonunda. Arka taraf çok dehşet ağır geliyor. Bu yüzden sanırım şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Ağırlık sorununu da çözmüş olduk. Ağırlık merkezi dengesi sorununu. Tamam, böyle çok iyi oldu. Şimdi radarı vuralım abi. Çünkü radarı sağ alttaki şu haritayı açmamıza yarıyor. Harita sayesinde etraftaki görevleri ve düşmanları çok daha iyi saptayabiliyoruz lokasyonlarını. Şu düşmanı yok edeceğim. Karşıma ne çıkarsa yok edeceğim abi. Şu an çünkü iteme ihtiyacımız var. Eşyaya ihtiyacımız var. Oo, bu biraz sıkıntılı. Şuna bak. Kendini koru... Lan patlattık ya. Kendini korumak için özellikle bloğunu ön tarafa koymuş. Sanırım şöyle yapsam çok daha iyi. Heh. Şu şekilde yapayım. Ya en azından bizim şunlara zarar gelmesin ya. Heh. Böyle daha iyi abi. İnşallah oyunun Türkçe çeviri mekanizmasını düzeltmişlerdir. Eskiden çok kötüydü. Bazı şeyleri çevirmemişlerdi. Bazı şeylerde anlaşılması zordu. Yani bildiğimiz Google çeviriye koyup çevirmişler abi. Ya yine, yine en azından çevirmişler diyorum ama güzel bir çeviri değildi açıkçası eski çeviri sistemi. Ona düşman var orada. Biz ee, radar görevinde düşman öldürüyor muyduk ya?
İlginç. Şöyle bir şey yapacağım abi. Arka tarafı iki blok yapacağım. Ufaktan aracımızı genişletmeye başlayalım. Çünkü buna artık ihtiyacımız olacağını düşünüyorum. Şöyle yapsam B değil, ha, V'ye bastığımız zaman direkt olarak yere kendimizi çapa atacağız. Güzel. Fena değil ya aracımız şu anlık. Şu lastikleri alsam mı diye düşünüyorum da çok gerek yok onlara ya. İlla ki zaten düşmanlardan lastik buluruz. Batarya görevi geldi. Bakın sağ taraftakilerin hala çevirmemişler. Evet, şuradaki şeyin, ateş dumanının batarya görevi olduğunu biliyordum abi. Muhtemelen ağaç yanıyor. Ve ağacın tepesindeki bataryayı kurtaracağız. Bu arada şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Bu e, benim webcam'imin arka tarafını silmem hoşunuza gitti mi? Yani güzel mi veya daha güzel kullanılabilecek bir yer varsa onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Arka tarafta bir blue screen var. Yani mavi mavi bir tane perde var. Terziden almıştım perdeyi. Yayınlarda genel olarak o perde sayesinde blue screen yapıyordum. Yani arka tarafları siliyordum. Fakat videolarda hiç bu şekilde yaptığımı hatırlamıyorum. Bu yüzden bu konuda görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Ki bu kanalda artık videoları hep bu şekilde çekeceğim. Sağ tarafa doğru arada bir bakmamın sebebi de bu arada yan tarafta monitör var ve video çekip çekmediğini, yani nasıl bir sıkıntı var mı yok mu onu gözlemlemek için sağ tarafa bakıyorum. Evet, ağaç yanıyor karşı tarafta. Dying Light iki bu arada dört Şubat'ta çıkıyor arkadaşlar. dört Şubat'ta çıkar çıkmaz oyunu indireceğim ve direkt olarak videosunu kanalda bulabileceksiniz. Yani çekebileceğim en kısa sürede çekip kanala atmaya çalışacağım. Ve bataryayı da bulduk. Çok güzel. Care package. Ee, yığıntı noktasına doğru ilerle diyor. Ya orada bir muhtemelen bir şey var. Yıkılmış bir bina gibi bir şey var ya da bir yıkacağımız bir şey var. Onu yok etmemizi istiyor bizden. Oyuna yakın zamanda bir güncelleme gelmiş. Girer, oyuna girerken fark ettim bunu da. Ee, ilk başta sevindim. Yeni bir tek getirdiler zannettim. Hani bu G S O falan var, ne bileyim ne vardı, Venture vardı. Ondan sonra Hawkeye vardı. Bunlar gibi yeni bir lisans geldi sandım. Fakat elimizdeki lisansların kaplaması şeklinde gelmiş. Bu ne? Aa, buraya düşman geliyor kesin. Kesin düşman geliyor. Ah iyi. Kargo paketiymiş.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam, aracımızı büyütebiliriz artık. Hayretten yeni lastikler de geldi. Tam da diyorum ben bunları nereden bulacağım? Hızır polis gibi yetişti valla. Şu şekilde yapabilirim. <clears throat> Ya güzel oldu ya. Şimdilik idare eder bu bu şekilde. Aslında şöyle bir şey geldi aklıma. Biraz kötü mü olur acaba ya? Ya böylesi daha iyi çünkü ön tarafa silah takmamız lazım. Silah takamıyoruz abi. Bakın burada lazerler falan var. Bunları takamıyordum yoksa. Böyle daha iyi oldu sanki. Şunu da şuraya takalım. Ondan sonra bir de böyle yapalım. Bu da en azından ön tarafta bir kalkan görevi görür diye düşünüyorum. Tamam ya, şu anlık başka bir şeye ihtiyacımız yok. Ama kalkanlarımızı bir doldursak güzel olacak. Pillerimizi daha doğrusu. Lan video çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşum resmen ya. Ama yakın zamanda tekrar eski çekiş formumuza döneriz diye düşünüyorum. Bataryalarımız doldu. Etraf düşman kaynıyor. Şu radara baksanıza. Heh, tamam. Şimdi ticaret istasyonu diyor. Şuradaki düşmanı bir yok etmek istiyorum. Nasıl bir şey göreyim. Düşman nerede abi? Ha, karşıdaymış. Bak çok güzel silahları var abi. Birkaç tanesi düşerse ki düşer gibi. Hadi oğlum. Nelere düştü? Silah düştü, güzel. Taramalısı düşmüş. Pek istediğim bir silah olmasa da yine de fena değil. Şunu ben bir alayım abi. Şöyle yapayım ha. Böyle daha iyi oldu. Lazer de düşmüş lan. Lazeri nereye takacağız? Lazeri de şöyle takayım. Of, on numara beş yıldız. Yok edici gibi olacağız. Abi şu oyunun tekrar eskisi gibi kralı olacağız. Şurada bir düşman gördüm sanki. Hazır yolumuzun üstü iki dakikada yapıştırır geçeriz onu da.
Şu anlık aracımız fena değil. Düşmanlara göre bayağı güçlü gözüküyoruz. Hadi oğlum. Ya işte şöyle daire atmayın abi. Lazerler yetişemiyor size. Heh, patladı. Neyi düştü? Hiçbir şey düşmedi ya. Taramalı düşmüş bir tane. Lazer düşmüş bir de. Bunları alayım bari. Bunları sonrasında takarız. Ha. Snapshot butonuna bastığın zaman tekini sonradan tekrar koyabilirsin diyor. Kaybettiğinde tekrar kurtarmak için. Bunu zaten biliyordum ben. Hmm. Şöyle yapacağım mecburen. Başka blok düşmedi mi ya? Başka hiçbir şey düşmemiş. Nerede bu? yedi yüz elli metrede. Şimdi bir tane blok bulursak eğer tam şuraya koyacağım ve bulduk bile. Tekerlekleri de var. Çok güzel. Hadi oğlum tekerlekleri patlamasın. Çok güzel. Bloğun kralını bulduk. Şu lastikleri koyalım. Bunlar güzel lastiklerden. Bir tane daha düşmüş. Öteki lastik kırılması çok kötü oldu ya. Kırılmış mı? Kırılmış abi. Maalesef. Şu blokları da şuraya koyalım. Okey. Var mı başka konulabilecek blok? Yok ama aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bakın şimdi. Lazer. Lazer düşmedi mi lan daha başka? Taramalı düşmüş hep. Neyse taramalıları koyacağız o zaman. Şimdilik taramalıları koyalım. Daha sonrasında buralara lazer koyacağım arkadaşlar. E, aracımız çok daha güçlü olacak. Yani her düşman yok ettiğimizde aslında araç güçleniyor da. Şuradaki lastiği de bulsak çok güzel olur. Evet. İstasyon tabi buradan gözüküyor. Şu düşmanı bir öldüreyim abi. İhtiyacım olan şeyler çıkar belki. Oo, bu bir tık güçlüymüş bak. Bir tık bize yakın bu. Çok az bir şey de olsa. Al işte. Yine zikzak taktiği uygulayan bir düşman. Ama bilmiyor ki bu taktik onu kurtaramayacak. Aha, lazer düştü. Şu tepeye koyayım bunu. Daha sonrasında şuralara bloklar yerleştireyim. Tekerleği de düşmüş.
Tamam. Şimdi taramalıları böyle yapacağım abi. Çünkü taramalılar nasıl olsa eğimli olarak sıkabiliyorlar. Lazer düşmemiş yine. O yüzden şuraya taramalı koydum. Ki şu halimizle bile genel olarak düşmanlara baktığımız zaman bayağı güçlü kalıyoruz. Bataryalarımızı dolduralım. Bataryalar çok önemli. Bataryamız bittiği zaman bizim yok olmamız bir tık daha kolay oluyor. Orada bir telefona bakayım. Şimdi ufaktan şu ticaret istasyonunu da açalım abi. Aa, bu enerji de dolduruyor. Biraz bekletecek bizi. Bak bu çok güzel olmuş. Bu şu an enerji dolduruyor olması lazım bu arada. Aa, bir saniye. Bir düşman var. Büyük bir düşman. Bu ne lan? Bunun tipi niye böyle? Ee, gardiyan gibi yapmışlar. Anladım abi. Eskiden bu düşman hareket ediyordu ve bir, neredeyse bizim kadar güçlüydü. O zaman için konuşuyorum tabii, tabii bunu. Bu şekilde yapalım. Ya da bir saniye. Heh, şöyle yapalım. Bunu da buraya koyalım. Sanki şu ön taraftaki şeyler kalkanmış gibi işlev görsünler. Evet, bataryayı dolduruyor abi. Tam da tahmin ettiğim gibi. Çarpıcı görevi ne lan bu? Araştırma bence bir gezegen nasıl hayatta kalacaklarını iyi bilmelidir. Bu arada şunun ıvır zıvırlarından alabileceğim bir şey var mı ki acaba? Sanırım bunu kullanabilirim. Bu aslında güzel bir şey. Tamam, şuraya koyabilirim bakın. Nasıl nasıl bir işlev görecek? Tabii ki de şöyle. V'ye basıyorsunuz ve direkt olarak yere çapa atıyor. Hani arka taraftaki mekanizmanın çapa atamaması gibi bir durum olduğunda bu devreye girecek. Bu arada biraz arka tarafa doğru uzatma imkanımız var gibi geldi bana. Lan çıkar şunu şuradan ha. Evet. Bakın bunları da şöyle yapacağım. Şöyle yanlamaya doğru ateş etsin ama ya bunlar yanlamaya doğru ateş ettiği zaman aslında pek bir işe yaramıyor ya. Düz yapalım biz en iyisi. Bu ne? Ha. Malzeme toplayıcı.
Etraftan taş kırıp taş satacağız. Anlaşılacağı üzere. Şuradan zümrüt satalım birazcık. Ne oldu lan? Bir şey çıktı içinden. Bir saniye. Herhangi bir şey kırdığımızda içinden artık item mi düşüyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? Ha, yok. Tamam. Gelmiyormuş. Muhtemelen bizim envantere takılmış olan bir şey o. Heh. Bu zümrütler güzel para ediyordu. İlk başta bir bunları satalım. Aynen bak yüz elli beş lira ediyor tanesi. Yani hocam kendi başımıza biz zaten takılabiliyoruz. Sen gelmişsin kendi başına takılabilirsin diyorsun bize ya. <clears throat> Bu ne? Aa, görevler. Koca Sarı, Crafty Business ve Turret Defense. Crafty Business'ta Crafty Mike var değil mi? Aynen. Bize craft nasıl yapılır onları gösterecek. Koca Sarı'da lisans lisansı alacağız. Sarıların lisansını. Bir de şu görevi alalım. Bunları bir sonraki bölümde oynayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Terra Tech videosunda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.